Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle iki bin yirmi birin hepimize sağlık, huzur, bereket, barış getirmesini temenni ederim. Ee, ben de iki bin yirmi bire güzel bir başlangıç yapmak istiyorum kanalım olarak. Ee, şöyle bir şey düşündüm arkadaşlar. Buradan bir yedi sekiz tane video belirledim. O yedi sekiz tane videonun altına, e, belli kelimelerle hashtag atılıp onlarla ilgili çekiliş yapacağım. Her bir video, videom, e, on bin izlenmeye geldiğinde o videonun altındaki hashtag ismiyle çekiliş yapacağım. Çekilişi nasıl yapacağım arkadaşlar? Güvenilir bir çekiliş programı buldum. Sitesi buldum pardon. E, Simpliers diye. E, ama şöyle bir durum var. Şu an, e, kapasitesi dolduğu için internetin, yani kapasitesinin kadar kişi şu an çekiliş yaptığı için, e, şu an internet sitesine giriş yapılamıyor. Ama çok güvenilir bir çekiliş sitesi arkadaşlar. Daha önceden kullanan arkadaşlarımı falan gördüm de, e, o yüzden. E, şöyle yapacağız. Buradan bir yedi sekiz tane video belirledim arkadaşlar. Bu yedi sekiz tane videomun altına belli bir kelimeler oluşturdum. E, o kelimeler, o kelimeleri yazıp, e, videoyu izleyip sayfama abone olan arkadaşlara on bin izlenme, görüntülenme geldikten sonra arkadaşlar buradan, e, yani YouTube sayfamdan canlı yayın açıp ke-, hep birlikte canlı olarak çekiliş düzenleyeceğim. E, bu çekilişler nasıl olacak? Şimdi size onlar hakkında bilgi vereceğim. Şimdi örnek veriyorum. E, bugün paylaştım. E, iki bin yirmi bire ilk videoyu attım arkadaşlar. Bango güvercinleri diye bir be-, e, bir video oluşturdum. Buna arkadaşlar girip tek tek söylüyorum arkadaşlar. Siz de not alırsanız bir yedi sekiz tane çekiliş yapacağım. O yedi ta-, yedi sekiz tane çekilişe siz de katılmış olursunuz. Şimdi şöyle söylüyorum. Şöyle göstereyim şimdi size. Örnek veriyorum, bu ba-, Bango güvercinleri videomu altına şu şekilde Bango yazıp gönderdikten sonra arkadaşlar hashtag Bango e, bir like atarsanız sevinirim. Bir de videomu izledikten sonra abone olup e, bu videom on bin görüntülemeye sahip olduğunda, çekiliş yaptığımda siz de bu çekilişe girmeye hak kazanacaksınız. Sadece hashtag Bango yazmanız yeterli. Bu birincisi arkadaşlar. E, bu çekilişte arkadaşlar güzel bir bango hediyem olacak. Çekilişi sizin gözünüzün önünde yapacağım. Canlı yayında yapacağım. E, yalan dolan olmayacak. E, bu video bit videonun çekilişindeki hediyemiz e, güzel bir bango olacak. E, diğer ikinci bir videoma geçiyorum şu an. E, burada balık akvaryumu falan da paylaşıyorum arada bir. Bilmiyorum beğeniyor musunuz beğenmiyor musunuz ama e, benim balık ve balık akvaryumum var. E, onlar da ilgimi çekiyor. Bu videoma da arkadaşlar iki tane Japon balığı çekilişe koydum. İki tane Japon balığı vereceğim. Nasıl olacak? Aynı şekilde arkadaşlar buna da e, yorum kısmına gelip arkadaşlar nasıl yazılması gerektiğini gösteriyorum. Goldfish. Bu şekilde yorum yapmanız yeterli. Yani bu kelimeyi içermesi lazım ki ben ona göre çekiliş yapacağım. Örnek veriyorum, nasıl olacak bu çekiliş? Ee, bu videomun linkini alacağım. O çekiliş sitesine, yani programına yazacağım. Ee, bu kelimeyi içeren kullanıcıları kapsayacak şekilde e, onlar arasında çekiliş yapacak. Kesinlikle yorum kısmına bu kelimeyi yazmanız gerekiyor. Hashtag koyup goldfish yazarak. Ondan sonra arkadaşlar tek tek bakayım hangisini koymuştum. Evet. Bu Altox. Arkadaşlar e, bu çekilişte de e, hediyemiz, yani çekiliş sonucunu kazanan kişi e, adresini ve bilgisini alıp arkadaşlar bu Altox e, ilacından evine kargolatacağım. E, kendisi hiçbir şeye karışmayacak. Her şey bana ait olacak. Buna da arkadaşlar bu videomun altına da Hashtag kuş gösteriyorum arkadaşlar size. Yanlış yazmışım ben de. Kuş Kümesim T V. Aynen bu şekilde işte bir yorum yazabilirsin. İşte güzel videoydu, e, kötü videoydu vesaire vesaire diye. Yani bütün yorumlarınız olumlu olacak şekilde değil. Kuş Kümesim T V güzel video diyebiliriz. Yani Kuş Kümesim T V hashtag koyup e, Kuş Kümesim T V kelimesini kesinlikle yazmanız gerekiyor bu videomun altına. Bunu da ona göre yapacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bundaki ödülümüz Altox e, at sineği ve bit pire ilacı olacak. Sonra arkadaşlar bu Bango güvercini belgeseli. Bunu da geçen ay çekmiştim herhalde, bakayım. Evet. Bir ay kadar oluyor. Ee, bununla da arkadaşlar yapmanız gereken şey, şöyle yanlış bilgi vermeyeyim. Bunu da e, Instagram hesabımdan yapmıştım arkadaşlar. Bir çekiliş. Evet. Buna da arkadaşlar yorum kısmına e, hashtag Bango yazıp e, maşallah diyebiliriz. Yorumu yaptınız. Aynı şekilde yorum yapan arkadaşlar bu videonun sonunda da arkadaşlar on bin seyredilmiş. Şu an bin üç yüz elli bir görüntüleme olmuş. on bin görüntüleme sonucunda bunun sonucunda da arkadaşlar canlı olarak ee, bir şey yapacağız. Çekiliş yapacağız. Yani siz de canlı olarak katılacaksınız. Ben yine size videolarımda belirteceğim. Ee, kaçırmazsanız sevinirim.
Buna da bir like atalım arkadaşlar. E, yapmanız gereken arkadaşlar dediğim gibi e, sayfama, kanalıma abone olup e, videoların altına bu belirtilen kelimeleri, o videoyla alakalı olan kelimeyi yazmanız. Bunu yaptık. Arkadaşlar e, diğer bir videomuz bu. Baskı güvercinleri videosu çekmiştim. E, bunda da arkadaşlar çok güzel bir baskı güvercini vereceğim. E, kuşlar vereceğim ve yani çekiliş sonucu vereceğim olan kuşlar şu an kümesimde hepsi. Yani oradan buradan alıp vermeyeceğim. Kendi kuşlarımdan hediye edeceğim. Ee, öyle dışarıdan mezattan alınmış kuşlar değil. Ee, bunun altına da arkadaşlar yazmanız gereken, evet, baskaymış. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Hashtag baska güzel kuş diyorum. Şöyle yakınlaştırıyorum. Baska güzel kuş diyorum arkadaşlar. Ee, yorumumu yapıp yani hashtag baska dedikten sonra zaten çekilişe girmiş olacaksınız. Bunu yorumu yapıyoruz arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone oluyoruz. on bin görüntülemeye sahip olduğunda bu videomuz çekilişi canlı olarak çekeceğim. Siz de hepiniz göreceksiniz. Ee, teslim ettiğimiz arkadaşımızı da zaten videoda yorum kısmına yazar herhalde. Aldım almadım vesaire, yalan dolan olmayacak arkadaşlar. Ee, bin yüz on iki görüntülemeye sahip bu videomuzda. Ee, biraz çok daha izlenmesi lazım on bine ulaşması için ama umarım ulaşır. Ee, diğer bakalım diğer videomuza ne koymuşum. Şöyle bu baskıyı yaptık. Arkadaşlar burada e, çiçek dış çiçek tedavisinde kullanmış olduğum ilacı koydum. Ee, yani şöyle göstereyim. Bu ilacı arkadaşlar bu çekilişi kazanan arkadaşımıza, yani bu videodaki çekilişi kazanan arkadaşımıza bu ilaçtan evine kargolatacağım arkadaşlar. Kendisi hiçbir şeye karışmayacak. İlaç ücretini ben ödeyeceğim. Kargo ücretini ben ödeyeceğim. Ee, evine kargolatacağım. Ee, bu videomuzda on bin seyretmeye ulaştığında e, bunun altına da arkadaşlar şu şekilde yorum ekleyeceksiniz. Hashtag koyup kuş kümesim T V güzel ilaç yazdım. Yanlış. Evet arkadaşlar, yanlış, ben bile yanlış yazıyorum. Olabiliyor. Kuş Kümesim T V güzel ilaç yazdım. Bu şekilde siz de bu hashtag'i koyup yanına bir iki kelime koyarsanız arkadaşlar siz de bu videoya çekilişe girmeye hak kazanacaksınız. Yorum yap diyorum. Kanalıma da buradaki linki tıklayarak da abone olabilirsiniz arkadaşlar otomatik olarak. Ee, sayfaya dönüp gitmemek için. Arkadaşlar bu arada bu ilaç çok faydalı bir ilaç. Ee, bu güvercinimizde ve yavrusunda çiçek çıkmıştı. Ee, bunun tedavisi e, iki hafta. iki hafta sonra arkadaşlar patır patır o çiçekler döküldü. Şu an çok şükür hiçbir problem yok. Hatta eşiği falan yumurtladı. İnşallah daha güzel güzel yavrularını alırız. Bunu arkadaşlar dediğim gibi bu ilacı göndereceğim. Bu çekiliş sonucunda. Başka başka ne yapmıştım? Evet. Şimdi arkadaşlar şu videoya dikkat edelim. Bu videodaki ödülümüz şu. Şöyle göstereyim ben size. Arkadaşlar buna da Kuş Kümesim T V yazacaksınız. Şimdi güzel bir hediyemiz daha olacak size. Kuş Kümesim şu şekilde arkadaşlar gösteriyorum. Aynı o yazıldığı gibi. Kuş Kümesim T V. Ee, ne yazalım? Oyun kuşu yazalım. Şimdi ee, Kuş Kümesim T V hashtag koyup bu videoya da yorum yaptığınızda arkadaşlar e, bu çekilişe de kazan, a, e, girmeye hak kazanacaksınız. E, her bir videonun altına bu belirtmiş olduğum kelimeleri yazdığınızda ayrı ayrı her video başına çekiliş yapacağım. E, on bin görüntülemeye ulaştığında zaten dediğim gibi e, tekrarlıyorum, kusura bakmayın. E, dediğim gibi on bin izlenmeye geldiğinde canlı olarak e, bu Simplers diye bir çekiliş programı var arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Heh. Gelmiş kendine. Buradan arkadaşlar çok güzel bir çekiliş programı. Ee, buradan Instagram veya YouTube hangi çekilişi yapacaksınız? Instagram çekilişi mi yapacaksınız? YouTube çekilişi mi yapacaksınız? Ee, buradan geliyorsunuz arkadaşlar. O size bahsetmiş olduğum mesela buradaki bu linki alıp arkadaşlar, yani bu link ne oluyor? Benim o videomun içeriği oluyor. Ee, buraya geliyorum. Bunu yapıştırıyorum. Ee, sadece o linki çekiliş yapacak. Yani nasıl olacak? Çekiliş ad-, bir ad verelim, örnek veriyorum. Oyun kuşu diyorum. Asil sayısı bir, yani kazanan sayısı bir. Ee, bir de yedek sayısı bir yapacağım. Ee, yedek nasıl olacak? Ee, kazanan kişi almayabilir, ne bileyim yurt dışına çıkmış olabilir, hastalığı olabilir, beslememek istemeyebilir. O zaman yedek kişiye vereceğiz arkadaşlar. Ee, en az etiket sayısı bir diyeceğiz. Her kullanıcıyı bir kere say diyeceğiz. Yani sadece bir kullanıcıyla sadece arkadaşlar bir kere yorum yapabilirsiniz. Yani o yorum kısmına sadece bir kere yazacaksınız. İçerdiği kelimeler diyor ya burada. İçerdiği kelimeler arkadaşlar, o size bahsettim ya, örnek veriyorum bu şekilde hashtag, örnek veriyorum şu an şeyi yapıyoruz, Bango belgeselini yapıyoruz. Yani Bango demiştik ya, Bango hashtag'e Bango yazacağız. E, Bango'yu yazdık arkadaşlar. İçerdiği kelime bu. Ondan sonra arkadaşlar ben buraya yorumları getir dediğimde o sizin yaz, yani sizin ya, yorumlara yazmış olduğunuz o Bango, hashtag Bango olarak yazmış olduğunuz kim, kim kaç kişi yazdıysa onların hepsini bu buraya getirecek. Ondan sonra ben çekilişi başlat dediğimde o takır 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 böyle sayıyor. İşte artık şansa hangi kullanıcı arkadaşımıza gelirse ona hediyemizi, çekilişimizdeki ödülü vereceğiz. Bu arada bunu bilgilendirmiş oldum nasıl yapacağımızı. Aynen bu şekilde arkadaşlar canlı yayın başlatacağım. Örnek veriyorum, diyeceğim ki Bango belgeselini yapıyoruz şu an arkadaşlar. Ee, işte tarih saat belirleyeceğim. Size önceden bilgi vereceğim, paylaşacağım. Siz de o şekilde takip edebilirsiniz. E bir de kazanan kişi hangi arkadaşımız kazandıysa, örnek veriyorum yani e, videoda burada payla şey e, çekilişi yaptım. Çekiliş sonucundaki linki, yani çekiliş yapmış olduğumuz linki arkadaşlar o videonun altına yapıştıracağım. Yani sonradan da o videoyu seyredebilirsiniz. Yani aklınıza bir soru işareti olmasın diye.
Bu arada çekiliş programını da size göstermiş oldum. Bu, bu videomda arkadaşlar Pürmüz Alevi ile kümes temizliği videomda e, Kuş Kümesim T V yazdığınızda arkadaşlar size çok güzel bir oyun kuşu hediye edeceğim. Kuş şu an kendi kümesimde benim duruyor. Çikolata Mardin. E, yani bazı yerlerde Nuidi de deniyor. E, kuşu Bursa'dan ben getirdim. Kendim özel almıştım eşiyle birlikte. Eşini kaybettim. Şimdi bir tek o kaldı. Onu da size hediye edeceğim. Sayfamın değerli takipçilerine, abonelerine. Ee, bundan da rahatsızlık duymuyorum. Ee, kazanacak arkadaş güle güle beslesin. Arkadaşlar e, burada yine aynı şekilde bir akvaryum videosu çekmiştim. E, bunda da balıkla ilgilenen arkadaşlar olabilir. E, bunu da bu videoma da bir çekiliş koydum. Buna da arkadaşlar iki tane Japon balığı hediye edeceğim. Kazanan arkadaşımıza. Bunda da arkadaşlar şöyle göstereyim size. Alt yere hashtag koyduğumuzda Japon yazıp şu şekilde Japon yazıp arkadaşlar e, bu videoma işte Japon bu şekilde yazıp mesela balıkları güzelmiş. Güzelmiş. Tek diyorum. Japon balıkları güzelmiş dediğinizde arkadaşlar bu videomu çekilişe, videomdaki çekilişe girmeye hak kazanacaksınız. Yorum yap dediğimizde ee, bu videomda arkadaşlar on bin izlenmeye ulaştığında aynı şekilde iki tane Japon balığı hediye edeceğim. Ee, her şey sizin gözünüzün önünde canlı olarak olacak. Ee, beni izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için arkadaşlar teşekkür ediyorum. İnşallah kanalım sizler sayesinde büyüyecek. Vermiş olduğunuz destekten ötürü teşekkür ederim hepinize. Herkese teşekkür ettim arkadaşlar. Hayırlı akşamlar olsun.
Arkadaşlar bu videolar kısmında bütün videolarıma ulaşabilirsiniz. Ee, yani göremediğiniz video olursa ana sayfamdadırsınız. O yüzden göremezsiniz. Ee, videolarıma ulaşmak için videolar kısmına tıklamanız yeterli. Ee, buradan bütün videolarımı görüp e, son paylaşacağım o çekiliş videosundaki, yani şu an paylaşmış olacağım çekiliş videosundaki e, bütün yaz, söylemiş olduğum kelimeleri videoların altına yazdığınızda e, çekilişlere girmeye hak kazanacaksınız. Ama dediğim gibi arkadaşlar on bin görüntüleme olduktan sonra bu çekilişleri yapacağım. E, hangi video on bin olduysa onun videosunu yap-, çekilişini yapacağım. Örnek veriyorum, bu videom on bin oldu. Hemen size bilgi vereceğim. Ufak bir video ile e, akşam canlı yayında çekilişimizi yapacağız. Kazanan arkadaşımıza güvercinini teslim edeceğim.